1, 2, 3.
Evet, başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra evet, Asel size haftanın günlerini söyleyecek.
Pazartesi söyleyeceğiz.
Değil mi Aselcim?
Evet.
Haftanın günleri kaç tane kuzum?
7 tane.
Evet, şimdi sayalım.
Tamam.
Hadi.
Pazartesi, Salı, Çarşamba,
Evet. Evet. Evet.
Perşembe,
Evet.
Cuma, Pazartesi, Cumartesi, Pazar.
Evet. Cumartesi. Evet.
İşte bu kadar.
<laughs> Evet, işte bu kadar. Arkadaşlar Asel size bugün haftanın günlerini tekrarladı. Şimdi hep birlikte tekrarlayalım, olur mu Aselcim?
Evet.
Hadi. Pazartesi.
Pazartesi, Salı,
Salı. Sen söyle, ben tekrarlayayım seni. Çarşamba.
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Perşembe. Cuma. Cumartesi. Pazar.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Asel, arkadaşlarına kocaman bir öpücük atalım.
<gasps> Şimdi boyamaları söyleyeceğiz.
Boyamaları mı söylemek istiyorsun?
Ay, renkleri söyleyeceğiz.
Tamam, renkleri söyleyelim Asel. Kırmızı.
Bak benim buramda ne oldu? Yara çıktı.
Aa, inşallah geçer.
Hayır, bu benim benim.
<laughs> Aselcim, renkleri de başka bir videomuzda söyleyelim mi?
Bak benim buram bir yara çıktı.
Tamam, videomuzu burada sonlandıralım. Olur mu?
Tamam.
Görüşmek üzere. Öpücük atalım.
Görüşürüz.
Arkadaşlarımıza öpücük atalım. Onları çok sevdiğimizi söyleyelim. Olur mu?
Evet.
Kocaman öptü Asel sizleri.